Efendim merhaba. 26 Nisan 1915 Çanakkale Kara Savaşları'nın ikinci günü. Elbette bugün dolu dolu orada mücadeleler devam etti ama biz gelin 25 Nisan'da Anzak Koyu dediğimiz sonradan Arıburnu sektöründe neler oldu? Anzak askerleri nelerle karşılaştı? Bunları kısaca sizlerle paylaşmaya gayret edelim. Düşman Seddülbahir'den çıkarma yaparken aynı olayın paralelinde aynı saatlerde Arıburnu'na da bir çıkarma yapıyordu. Aslında Arıburnu'na yaptıkları çıkarmayı onlar Kabatepe'nin birazcık kuzeyine, o kumsal bölgeye çıkarma yapmak istiyorlar ve önlerinde herhangi bir engel bulunmadığından dolayı, tepe veya tabii maniye olmadığından dolayı yoğun gemi ateşiyle kısa sürede ilerleyerek Maydos'un kuzeyindeki, bugünkü Eceabat dediğimiz Maydos'un kuzeyindeki Kilya koyuna inerek Gelibolu Yarımadası'nın uç kısmını kuzeyinden tecrit ederek orayı ele geçirmek, ertesi gün Kilitbahir platolarını ele geçirmek ve Kilitbahir'deki bulunan tabyalarımızı arkadan kuşatmak suretiyle ele geçirdikten sonra da Boğaz'ı aşmak emeliyle buraya çıkarma yapmışlar idi. Veyahut da Kabatepe'nin hemen kuzeyine çıkarma yapmaya karar vermişler, planlarını buna göre yapmışlar idi. Ama planları tutmadı. Ay ışığında başlayan çıkarma şafakla birlikte kıyıya ulaşmıştı ama planladıkları yerden 2,5 kilometre kuzeye düşmüşler idi. Ne farkı vardı? Elbette büyük farkları vardı. Şayet planladıkları yere çıkacak olsalar önlerinde herhangi bir maniye olmadığından dolayı, yani tepedir veya kayalıktır veyahut da dik yamaç olmadığından dolayı kolayca hedeflerini ele geçireceklerdi ama bu sefer 2,5 kilometre kuzeye düşmek suretiyle duvar gibi tepelerin önüne gelmek ve orada vakit kaybetmek durumundaydılar. Kaybettikleri vakit, bu tepelere çıkmaları dolayısıyla kaybettikleri zaman yaklaşık 2 saattir. Bu 2 saat ise bizim oraya askerlerimizin yetişebilmesi ve tertibat alınabilmesi için bize gerekli olan altın zaman 2 saat idi. Bu 2 saati bize vermiş oldular. Elbette Allah'ın yardımı demek lazım.
Efendim nasıl oldu da bu 2,5 kilometre yeri şaşırdılar, kuzeye düştüler? Bunu kendileri izah etmeye çalışkan diyorlar ki, burada diyorlar efendim kuzey akıntısı varmış. Biz bu akıntıyı hesaplayamamışız planlarımızı yaparken. Askerlerimizi buraya efendim gönderdiğimiz zaman kuzey akıntısı onları 2,5 kilometre kuzeye çekmiş ve bu feci yanlışlık olmuş diyorlar. Kendi tarihçilerinden bir tanesi de diyor ki bu akıntı bahanesi sizin sığınmaya çalıştığınız yalan bir bahanedir, uydurma bir bahanedir. Çünkü orada 4 kilometrelik bir mesafeden gelen tekneleri 2,5 kilometreye kuzeye sürükleyebilen akıntı güçlü bir akıntıdır. Bu akıntı gözle görülebilen bir akıntı, gözle görülebilen bir akıntı olmalıdır. Siz bunu gözle göremediğinize göre böyle bir güçlü akıntı yok. Zaten denizlerdeki akıntılar akşamdan sabaha değişmez. Bugün baktığımızda orada bir akıntının olmadığını görüyoruz. Şayet o gün akıntı var idi de sonradan değişti diyorsanız, iddianız bu ise o zaman da diyoruz ki getirdiğiniz, gönderdiğiniz asker dolu tekneleri 2,5 kilometre kuzeye sürükleyen akıntı, yedek teknelerinizi, boş teknelerinizi veya yaralı tahliyesi için gönderdiğiniz tekneleri niçin kuzeye onları sürüklemedi de onlar Kabatepe'ye doğru gittiler? Bunu izah edemezsiniz diyorlar. Biz de diyoruz ki elbette bu tekneleri kuzeye sürükleyen cihad eden Mehmetçiğe Allah'ın yardımı cümlesinden bir yardımdır. Bize lazım olan 2 saati bize kazandıracak olan bir yardımdır diye düşünüyoruz. Anzaklar büyük bir hevesle gelmişler. Kendilerini bu şekilde genç, elinde silah, yakışıklı bir şekilde gören Türkler, medeniyet bilmez Türkler, medeni olmayan Türkler, temizlik nedir bilmez Türkler, korkak Türkler gördüklerinde kaçacak delik arayacaklardı zannettikleri ve bunun için böyle kandırılarak cepheye getirilmiş bulunan Anzaklar, Anzak dediğimiz Avustralya ve Yeni Zelandalılar. Avustralya, New Zealand kelimelerini yazdığınız zaman, baş harflerini aldığınız zaman Anzak kelimesini türetmeniz mümkün. İşte Anzak dediğimiz bu askerler orada umduklarını değil, tam tersiyle karşılaştılar. Neden? Çünkü tepelerde bulunan 160 tane askerimiz, onlar daha Anzak koyuna ayak basar basmaz ateşe başladılar. Müthiş bir efendim mücadele başladı ve bunlardan ölenler, yaralananlar, bağıranlar, çağıranlar bir ara diyorlardı ki hani bize demişlerdi ki Türkler kaçacak, hani hiç savaşmadan biz İstanbul'a kadar gidebilecektik. Bu da ne oluyor? Bu ateş deneyin nesi? Bak arkadaşım da ölmüş. Şu yaralı, ben de yaralandım. Bizi feci kandırdılar İngilizler diye hayıflanmaya başlamışlardır. Ama ateşin tam ortasına da düşmüşlerdir. İşte sabah güneş doğana kadar 160 tane askerimiz 10 bine yakın bu Anzaklıyı Orada çivilemeye muvaffak oldular. Ancak güneşin doğumuyla bu askerlerimizin de tamamını şehit etmeleri üzerine Anzaklar o dik tepelere tırmanmaya ve ileri doğru çıkmaya başladılar. Bugünkü Anzak abidesi, orada güneş doğarken yapmış oldukları bir ayin vardır. Anzak abidesinin bulunduğu yer. Oraya kadar rahatlıkla geldiler ama oraya geldiklerinde birdenbire karşılarında yeni bir Türk ordusu veya yeni bir Türk birliğini buldular. Şaşırdılar. Herhangi bir gözetlemeler yoktu. Burada herhangi bir Türk askeri bulunmadığını zannediyorlardı veya raporlar ona göre verilmişti. Nereden çıktı bu askerler? İşte bu askerler de Maydos'un 4 kilometre batısında bulunan 27. alaydan başkası değil idi. 27. alayın kumandanı Yarbay Şefik Bey hatıralarında anlatıyor. Diyor ki, Şafak'la birlikte Arıburnu'na düşmanın çıkarma yaptığı bize bildirildi ve ileri hücum etmemiz, düşmanı karşılamamız gerekiyordu. 6-7 kilometre yol yürümemiz gerekiyordu. Hemen alayımı harekete geçirdim. 27. alay 3000 kişi vardır takribi. Hemen harekete geçirdim ve Arıburnu'na doğru yola çıktık. Yola çıktık ama güneşin doğumuyla birlikte o vadiye geldik. O vadiyi geçmemiz gerekiyordu ama o vadide ne bir çalı, ne bir oyuk, ne bir taş vardı ki askerlerimizi gizleyebilelim. Askerlerimizi gizlemeden yürütmek zorundaydım. Ama bu takdirde de düşman uçakları bizi görür, düşman gemileri bizi bombalar ve alayımı tamamen kaybetme ihtimalim de olabilirdi. Başka da çarem yoktu, başka yol yoktu çünkü oradan geçmek zorundaydım. Bir saatte geçtik o açıktan vadiyi diyor. Bir saatte geçtik ama üstümüzdeki düşman uçakları bizimle ilgilenmiyorlardı. Önümüzdeki düşman gemileri bizi görüyorlar ama hiç bizim tarafa ateş etmiyorlar. Dağları taşları bombalıyorlardı. Ne zaman ki bir saat geçti güneşin doğumundan itibaren ve biz bir saat içinde bu vadiyi geçtik. Karşı tarafta çalıların içinde gizlenmeye fırsatımız oldu. O andan itibaren bir de baktık ki gök gürültüsü gibi büyük bir bombardıman başlamış. Bizim bir saatte geçtiğimiz vadide taş taş üstünde bırakmıyorlar. Hayret ediyorum. Neden acaba biz geçerken bombalamadılar? Neden acaba biz geçtikten sonra bombalıyorlar? İkisinin de bir anlamı yoktu ama bizim için bu Allah'ın yardımlarının en büyüklerinden bir tanesidir diyor Yarbay Şefik Bey. 27. alay birdenbire işte güneşin doğumundan bir saat sonra geldiler. Bu düşman askerlerin önüne çıkıverdiler, Anzakların önüne. Büyük bir boğuşma başladı. Güney cephesi, Anzakların ilerlemeye başladığı yerin güney cephesinden onları önlerinden çevirmişlerdi. Gerçekten de büyük çarpışmalar oldu. 27. alay hızla eriyordu. Askerlerimiz bir bir şehit oluyorlardı. Ama düşmanı da ileri geçirmiyorlardı. Şefik Bey feryat ediyordu.
Aman bize imdat gönderin. Askerlerimin tamamı şehit olacak ve düşman buradan başıboş bir şekilde ilerleyecek. Önünde daha kimse kalmayacak. Aman bize takviye gönderin diyorlardı. İşte bu feryatları duyan Bigalı'daki Mustafa Kemal Paşa, o zaman paşa değil yarbaydı elbette, 19. Tümen kumandanıydı. Tümenine bağlı olan ki kendi tümeni ordunun genel yedeğiydi. Tümenine bağlı olan 57. Alay, onun da muhterem kumandanı Yarbay Hüseyin Avni Bey ile birlikte ileri yürüyüşe geçtiler. İleri yürüyüş için 6 kilometre, 7 kilometre yürümeleri ve Conk Bayırı'na gelmeleri gerekiyordu. Bigalı'dan Conk Bayırı'na 57. Alay yürüyüşü. İşte bugünlerde her 25 Nisan günü bu alay yürüyüşü burada canlandırılıyor. İzcilerimiz bunları canlandırmak suretiyle o çalılıkların içini, o ağaçların arasını rengarenk Türk bayraklarıyla donatarak oradaki yürüyüşü canlandırıyorlar. Mustafa Kemal Bey de 57. alayı ile birlikte ileri yürüdü. Saat 11 civarında Conk Bayırı'na geldi ve Anzakları kuzeyden kuşatmaya muvaffak oldu. Orada başıboş olan birkaç tane askerimizi de hemen süngü taktırarak karşı hücuma geçirdi. 57. alay da karşı hücuma geçti. 27. alay güneyden, 57. alay da kuzeyden düşmanı kuşatmak suretiyle büyük bir boğuşmanın başladığını efendim görüyoruz ve Türk askerlerinin canhıraş bir şekilde canlarını ortaya koyarak Anzakları ileri geçirmemeye çalıştıklarını görüyoruz. Mustafa Kemal orada meşhur emrini vermişti. Askerler, ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum. Siz ölünceye kadar yerinize gelecek kuvvetler vatanı kurtarabilirler. 57. alay diyor, şayet direnemezse, üzerinden düşman atlarsa yedekte başka güçler olmadığından dolayı oradan geçmeleri ve Çanakkale'yi bitirmeleri, savaşı bitirmeleri, Osmanlı'yı bitirmeleri muhtemeldi. Direnmemiz gerekiyordu. Şu işe bakınız ki, Türk askerindeki şu metanete bakınız ki, onlara ölmeyi emrettim. Önlerindeki sıranın kamilen şehit olduğunu görüyorlar. Kendileri de 3 dakikaya kadar şehit olacaklarını biliyorlar. Buna rağmen en ufak bir tereddüt göstermeksizin Kur'an-ı Kerim okumasını bilenler Kur'an-ı Kerim okuyarak, okumasını bilmeyenler tekbir ve selavat getirerek göz göre göre şehitliğe atlıyorlar. Şundan emin olmalısınız ki Çanakkale'de bize zaferi kazandıran ruh, Türk askerindeki işte bu ruhtu diyor. Çanakkale ruhu veya cihat ruhu dediğimiz ruhu Mustafa Kemal Bey bize bir güzel bu cümlesiyle özetlemiş oluyor. Kısa süre içinde Anzaklar durdurulacak ama 57. alay da 27. alay da günden güne, saatten saate eriyerek arkadan yetişen Yedeklerimizin yetişmesi için lazım gelen zamanı orada bulacaklar, efendim kazanacaklar ve Anzakların ilerlemeleri de bu şekilde durdurulmuş olacaktı. Her 25 Nisan günü demin söylediğim gibi 57. alayın yürüyüşü canlandırılır temsili olarak Bigalı'dan Conkbayırı'na. 57. alay ki sonradan tamamı şehit olmuştur bu alayımızın. 57. alay için Yarımada'nın en görkemli yerinde en güzel bir şekilde şehitlik kurmuşuz. O kahramanlarımızı her 25 Nisan günü andığımız gibi bütün ziyaret zamanlarında da izleyiciler, ziyaretçiler o şehitliğe doluşmakta ve 57. alayın ne muazzam kahramanlıklar yaptıklarını, Mustafa Kemal'in ne büyük kahramanlıklar yaparak düşmanı orada durdurduğunu güzelce anlatırlar, anlarlar ve bu anılarla geri dönerler. Elbette bu kahramanlar bu anlatımı, bu tavsifi hak ediyorlar. Ama muhterem izleyicilerim, biz şehitler arasında ayrım yapmak durumunda değiliz. 27. alayı da anmamız gerekiyor. Hatta 27. alay 57. alaydan önce gelmiş Anzakları durdurmuş olan alaydır. Onun kumandanı da kahramandır. O alayın 3000 kişisi ki çoğu şehit olmuştur. Onlar da muhteremdirler, aziz şehitlerimizdir. Onları da anmamız gerekiyor. Onlar için de şehitlikler yapmamız ki onların şehit olduğu yerler bellidir. Onlar için de şehitlikler yapmamız, Maydos'tan Arıburnu'na kadar, Kanlı Sırt'a kadar onların 25 Nisan günü şafakla başlayan yürüyüşlerini de canlandırmak ve o güzergahı da Türk bayraklarıyla donatarak onların şanına layık bir şekilde onları da anmamız gerekir diye düşünüyorum. Elbette bu 25 Nisan günü olan olaylar idi. 26 Nisan ki bugün 26 Nisan'ı sizlerle paylaşıyoruz. 26 Nisan ki orada Türkler derin siperlere inmişler, Anzaklar derin siperlere inmişler. Bir onlar atağa kalkıyorlar, bir biz atağa kalkıyoruz. Kan oluk gibi akıyor ama onlar bir adım ileriye geçmeye muvaffak olamıyorlardı. Peki sonra ne oldu? Ertesi günler ne oldu? Elbette bunları sizlerle paylaşacağız. Ama bugünkü süremiz burada bitmiş olduğundan hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın efendim.